Herkese günaydın. Bugün saat on buçuktan sesleniyorum. Biz yola yine koyulduk. Yine bir vlog günü. Yine bir gezi günü.
Hello motherfucker.
Bugün Motherfucker Reis de yanımda.
Oha ne oluyor?
Bugün Fethiye'ye gidiyoruz. Bugün de vlogluyorum. Sizi de yanıma aldım o zaman videoya geçelim. Yolculuğumuz başlıyor. Arkadaşlar arkamda gördüğünüz yer Ölüdeniz. Göstereyim bir saniye. Daha şu tepeye çıkacağız. Su almaya durduk. Paraşütlerle ne güzel uçuyorlar. Masmavi deniz ya. Mükemmel. Arkadaşlar şimdi Kelebekler Vadisi'ne geldik. Şu arka taraf vadi oluyor. Manzara mükemmel. Göstereyim ben size etrafı. Böyle taşlardan iniliyor herhalde ya. Geliyor. <laughs> İniyoruz yavaş yavaş. Ama Allah. Düşmeyelim de başka bir şey istemiyorum. Arkadaşlar burası da Ölüdeniz'in yukarıdan size kuş bakışı bir görüntüsünü göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar burası Rumevleri, Kayaköy olarak geçiyor. Biz buraya geldik şimdi. Birazdan inince daha detaylı göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bir şeyler içmeye geldik. Buradayız. Böyle bir mekanında. Göstereyim size etraf.
Arkadaşlar şimdi ören yerindeyiz. Ee, kilise var. Ama kilisenin şeyi kapalıymış. Şöyle etrafta göstereyim ben size. Buradan gidiyoruz. Şöyle şu şekilde. İlk önce buradan bilet alacağız. Ayten de var, Elsa var. <laughs> Şöyle. Arkadaşlar burası çok sıcak. Hani zaten yaz ayındayız. Güzelce bir geziyoruz. Ben şimdi etrafı göstereyim. Allah'ım, etrafı göstereyim demekten videoyu atlayamadım. Çok güzel ya. Ya hani bu zaten daha başlangıç kısmı.
Önden girilmez.
Daha yerleri de var. Şöyle biletlerimizi aldık. on iki buçuk lira. Müze kartları geçerli. Müze kartınız varsa yine iyisiniz. <laughs> Aa, kilise şu mu? Manzaramız böyle. Üf, hava çok sıcak.
Ay.
Gidiyoruz. Yavaş yavaş.
Gidiyor.
Yukarıya çıkıyoruz. Tırmanıyoruz. Ayten.
Ayaklarım.
Ayten'in başına güneş geçmiş, öyle diyor. Burası da birazcık kuş bakış görünüşü. Daha yukarısı var. Ama çıkacak halimiz yok. <laughs> Burası eski Rum evleriymiş. Eskiden. Buradan atlayabilir miyim?
Atlama atlama. Atlar mısın?
Atladım valla.
Demin girişe geldik. Burası Fethiye Yat Limanı oluyor. Şimdi yemek yemeye geldik. Tandır yiyeceğiz. Bekçilerin meşhur tandırını. Mekana giriş yapıyorum. Arkadaşlar video kapanışı çekmiyormuşum. Şu an çekiyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.